Herkese merhaba arkadaşlar, Matüfen kanalına hoş geldiniz. İkinci sınıflar için toplama işlemi yapacağız. Öncelikle toplama işleminin terimlerini öğrenmekle işe başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi toplama işleminin toplama çizgisi var. Toplama çizgisinin üzerinde iki tane sayımız var ve toplanmışlar. Biz bu sayılara toplananlar diyoruz. Toplanan, toplanan. Gördüğünüz gibi 45 bir toplanan, birinci toplanan, 32 de ikinci toplanandır. Ve çizgimizin altında kalan sayıya da toplam diyoruz arkadaşlar. Bir kez daha söyleyecek olursak toplananlar var. Üsttekilere toplanan diyoruz, çizginin üzerindekilere. Çizginin altında kalana da toplam diyoruz. Toplama işlemini yapmaya birler basamağından başlarız. Çok önemli bir kural. Kesinlikle onlar basamağından başlamıyoruz toplama işlemini yapmaya. Gördüğünüz gibi 5 ve 2'nin olduğu yerden, yani birler basamağından başlıyoruz toplama işlemini yapmaya. Arkasından da onlar basamağındaki sayıları, yani 4 ve 3'ü de topluyoruz. Yine altına, tam altına gelecek şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi örneklerimizi yapmaya başlayabiliriz. Önce gördüğünüz gibi iki tane sayımız var. Birler basamağından başlayacağız demiştik. 5 ile 5'i topluyoruz. Öncelikle bakıyorum 5 ile 5'i nasıl toplarım? Öncelikle arkadaşlar 5'i, üstteki 5'i aklımda tutuyorum. Bu burada dursun, aklımda diyorum. 5 var. 5 burada dursun. Onun üzerine alttaki 5'i sayıyorum. Yani ne oldu? Aklımda 5 vardı. Üzerine 5 sayacağım. Alttaki 5'i sayacağım yani. 5 aklımda, 6, 7, 8, 9, 10 etti. Yani bir tane sayı yazabileceğim için diyorum ki onun sıfırı elde var, biri yukarıya yazıyorum. Diğer basamağı, onlar basamağının üzerine yazıyorum. Onlar basamağındaki sayının üzerine yazdım. Şimdi arkasından gördüğünüz gibi 2 var. Üzerine kaç tane sayacağım? 6 var. Yine 2'ye diyorum ki sen aklımda kal. 2. Onun üzerine 6 sayacağım şimdi. 2 ve 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir de elimizde vardı 9. Demek ki sonucumuz 90'mış arkadaşlar. Gelelim şimdi bir tane daha toplama işlemi yapalım. 28 sayısıyla 35 sayısını topluyorum. Kuralımız neydi? Önce birler basamağından başlıyorduk toplama işlemini yapmaya. Ne diyorduk? 8 sen benim aklımdasın. 8'i şöyle alalım. Bir aklımızda dursun. 8 aklımda. Üzerine kaç sayacağım? 5 sayacağım. Evet. 8'in üzerine 5 sayıyorum. 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13'ü oraya yazamayacağım için 13'ün 3'ü diyorum. Elde var 1. Şimdi 2'nin üzerine 3 tane sayacağım. 2 aklımda, üzerine 3 tane sayıyorum. 2, 3, 4, 5. 1 de elimizde vardı. O zaman buraya 6 yazıyoruz arkadaşlar. Evet, bir tane daha etkinlik yapalım. 39 sayısıyla 32 sayısını toplayacağım. Ne demiştik? Birler basamağından başlamamız gerekiyor toplama işlemini yapmaya. Yani 9 ile 2'yi öncelikle topluyoruz. 9'un üzerine 2 sayacağım. Yani 9 aklımda, onun üzerine 2 tane sayacağım arkadaşlar. 9, 10 ve 11. 11 oraya yazamadığım için ne yapıyorum? 11'in 1'i diyorum. Elde var 1 diyorum. Şimdi 3 ile 3'ü toplayacağım. 3 aklımda, 3'ün üzerine 3 sayacağım. 3, 4, 5, 6. Evet, 6'yı buraya yazdım. Bir de elde vardı 7. Evet, unutuyorduk neredeyse, eldeyi zıpladı, bize hatırlattı. Evet, diğer toplama işlemimize geldik arkadaşlar. 79 sayısıyla 19 sayısını toplayacağız. Önce birler basamağından başlıyoruz toplamaya. Diyorum ki üstteki 9'a sen aklımdasın. Şöyle aklımda bekle. 9 aklımda olsun. 9'un üzerine 9 sayacağım. Evet, 9 diyorum. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18'in 8'i elde var 1. Şimdi 7'nin üzerine ne yapacağız? 1 sayacağız. 7, 8, 1 de elde vardı 9 eder. Demek ki sonucumuz 79 ile 19'un toplamı sonucu 98'miş arkadaşlar. Şimdi bir tane daha toplama işlemimizi yapalım. 31'in üzerine 49 ekleyeceğiz. Toplama işlemini yapacağız. Şimdi arkadaşlar burada 1'i aklımda tutup üzerine 9'u sayabilirim. Ama bence daha kolay olan büyük olanı aklımızda tutup diğerinin üzerine küçük olanın üstüne saymak. Yani şöyle diyorum. 9 sen benim aklımda kal. Senin üzerine sayayım ben 1'i diyorum. Ve bu sefer parmağınızda 1'i gösterebilirsiniz. 9'un üstüne 1 sayalım. 9 aklımda, 1 üzerine sayarsam 10 eder diyorum. Ve 10'un sıfırı elde var 1. Şimdi 3'ün üzerine 4 sayacağız. 3 aklımda, 4'ü gösteriyorum. 3, 4, 5, 6, 7 diyorum. 1 de elimizde vardı. 8'dir sonuç. Yani 31 ile 49'u topladığımız zaman toplam 80'dir diyoruz.
Şimdi 16 ile 56'yı toplayalım arkadaşlar. Ne diyorduk? 6 aklımda, 6'nın üzerine sayıyorum. 6'yı gösteriyorum. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 diyorum. Ve 12'nin ikisi elde var 1. Şimdi 1'in üzerine yine az önceki gibi yapalım. 1'in üzerine 5'i değil de 5'in üzerine büyük olduğu için 5'in üzerine 1'i sayalım. Yani dediğim şu, 5 aklımda, üzerine 1 sayacağım. 5, 1 daha üzerine sayarsam 6 eder. 1 de elimizde vardı 7. Cevabımız 72 oldu arkadaşlar. Şimdi gelelim 59 ile 20'yi toplama işlemine. Evet, 9, 0 daha kaç eder? 9 eder arkadaşlar. 9'la olmayan 0'ı hiçbir şey yok yani 9'un üzerine 0 eklersek 9 eder. O yüzden elimizde de yok. 5'in üzerine 2 sayacağız. 5 aklımda, 5, 6, 7. Yani sonucumuzu da yazdığımız zaman toplam 79 oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, toplama işlemi videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.